Arkadaşlar selamlar. Evet, konumuz borsa. Birçoğunuz artık yeter, bu borsa niye yükselmiyor diyor ve borsada kalmanın artık sıkıntı verici bir duruma ulaştığı yönünde ciddi bir psikolojik durum söz konusu. Evet arkadaşlar, bu yaşananlar gerçekten de derslik nitelikte ve yeni giren yatırımcı için özellikle, yani kısa süredir borsada yatırım yapanlar için tabiri caizse bir eğitim platformu haline dönüştü. Ne için bunu söylüyorum? Borsa dediğimiz yer hep anlattığımız gibi mevduat getirisi gibi sabit getiri sağlayan bir yer değil, dönemsel yükselişlerin, düşüşlerin olduğu, büyük oyuncuların spekülasyon yaparak küçük yatırımcıları bezdirdiği, yükselmesi gereken güçlü şirketlerin çok ucuz olmasına rağmen bazen yükseltilmediği bir mecradır. Buralarda hep söylüyoruz, sabreden, yatırımcı gibi davranan kişiler para kazanabilirler. Ve tabii ki bunu da daha önce hep söylediğim gibi ihtiyacı olmayan parayla yatırım yapan, kredili ya da kaldıraçlı pozisyonda olmayan insanlar rahat bir şekilde bekleyebilirler. Evet, borsa şu an bezdiriyor ama şunu tekrar söylüyorum, altını çiziyorum. Borsadaki birçok iyi şirket çok ucuz. Hatta ucuz değil, bedava. Ha, bu şu anlama gelmiyor. Daha fazla düşmez mi? Elbette düşebilir. Daha önceki yayınlarda da anlattık. Burada şirketlere yatırım yaptığını, şirketlerin ortağı olduğunu bilerek bulunan insanlar mutlaka o şirketlerin zamanı geldiğinde ederini bulacağını göreceklerdir. Şimdi karşımızda iki tane senaryo var. Bir, daha önce benim de ifade ettiğim gibi borsa seçimden önce bir yükseliş hareketi daha yapar. Burada 6000 hatta biraz daha üstüne gider ve size kademeli olarak satma fırsatı verir. İkinci olasılık şu, bu düşünceyi gören ve bu düşüncede olan birçok insanın olduğunu bilen büyük yatırımcılar biraz daha bezdirebilir. Seçim öncesinde borsanın yukarı gitmediğini gören küçük yatırımcı elindeki varlıkları çok ucuz da olsa, çok güçlü de olsa ucuzdan satar ve onlar da altlardan toplarlar. Sonrasında da seçimin hemen akabinde yukarı sert bir rally yaparlar. Orada da bu ucuzdan satan, zararına satan yatırımcı tekrar yukarıdan girer. Seçimden hemen sonra ortodoks politikalara dönülerek faiz artışı ve enflasyonla mücadele mesajı verileceği zamanlarda da borsa düşmeye başlar. Bu sefer seçim öncesi düşükten satan, sonra yüksekten alan yatırımcı gene borsada zarar eder. Bu yukarıdan satanlar da tekrar diplerden bir süre sonra toplar ve sabretmeye geçerler. Şimdi böyle iki tane senaryo var karşımızda. Ama her halükarda yatırımcı olarak davranan kişi ihtiyacı olmayan parayla yatırım yapıyorsa, daha önce de söyledim size, ve sakin bir şekilde bekleyebilir, korkmasına gerek yoktur. Ama elbette ki daha önce de ifade ettiğim gibi piyasadır burası. Hem yurt içi hem yurt dışı dinamikler vardır. Kontrol edemediğimiz, öngöremediğimiz gelişmeler olabilir. Haber akışları birçok şeyi değiştirebilir. Dolayısıyla alternatifli olmak nakitte bulundurmak önemlidir. Bu vesileyle korkularınızı, içinde bulunduğunuz paniği bildiğim için bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Doğru şirketteysen, doğru şirketi iyi analiz ederek doğru seviyelerden aldıysan korkmana gerek yok. Ama tabii ki piyasadaki haber akışlarını takip et ve bütün paranla tek bir varlıkta bulunmamaya özen göster. Buradan da borsa bir miktar düşebilir ama ciddi bir sıkışma olduğunu görüyoruz ve yukarı dönme ihtimali de yüksek. Aynı zamanda dediğim gibi ufak tefek düzeltmeler, biraz daha satış, paniğe sevk edecek hareketler korkutmamalı. Çok önemli şirketlerin çok önemli fiyat seviyelerinde olduğunu tekrar ifade etmek isterim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.